Ya tuzak olsaydı?
Hiçbir şey düşünmedim. Hiçbir şey. Bir an önce o adamla karşı karşıya gelmek istedim.
Ah Halil.
Ama yapamadım. Şebnem'in sesini duyunca, Şebnem ona baba deyince vuramadım.
Halil. Bana bak. Bu senin işin değil.
Benim. Sadece benim işim.
Saçmalama. Ya sana bir şey olsaydı ben ne yapardım sonra? Yaşamak için bir sebebim kalır mıydı? Sen bana diyordun aynı şeyi, unuttun mu? Peki öldürseydin o pisliği? Öldürseydin de aynı şey, hapislerde sürünürdün. Yine ayrı kalırdık. Halil, ben niye iyileşmeye çalışıyorum o zaman? Neden? Bıraksaydın beni, ölseydim.
Şşş, şşş, şşş. Sakın ölüm lafını bir daha ağzına alma.
Sen de sakın onun peşinde dolaşma Halil. Sakın. Senin de konuşman lazım benim doktorumla. İkimizin de bundan kurtulması lazım.
O adam cezalandırılmalı.
Ama sen vermeyeceksin cezasını, kanunlar verecek. Ömür boyu sürünecek hapislerde. Hep yalnız kalacak. Ama biz hep yan yana olacağız. Öyle demiyor muydun?
Hı hı. Evet.
Emine de kaçtı mı?
Vuruldu. Mustafa vurdu onu. Şimdi hastanede.
Durumu ağır mı? Şebnem nerede?
Kadir aldı eve götürüyor. Çocuğun kafası çok karıştı. Çok etkilendi. Bir süre bizimle kalmasını istedim.
İyi yapmışsın. Ben de bugün çıkmak istiyorum. Hemen.
Doktorla konuşalım önce.
Tamam. Hepimiz bir arada olalım.
Hı hı.
Bana söz ver Halil. Bir daha böyle bir şeye kalkışmayacağına söz ver. Söz ver.
Söz.
Şerefsiz herifler. Dövüp attılar. Paramı, pulumu, her şeyimi gasp ettiler. Güpegündüz. Düşünebiliyor musun?
Hasmın falan var mıydı?
Yok abi. Ben kimsenin etlisine sütlüsüne karışmam ki. İşim olmaz abi benim hasımla düşmanlıkla.
Şehir eşkıyaları sardı dört bir yanı.
Hay yaşa abi, hay yaşa. Aynen öyle. Polis de öyle söylüyor. Yüzlercesini yakalıyoruz. Bir o kadar da mantar gibi bitiyor diyorlar.
Allah beterinden korusun. Fena oldu buralar.
Sorma abi, vallahi sorma.
Nerede indireceğim seni?
Sen nereye gidiyorsun?
Merter'e bırakacağım malı.
E olur, ben de orada inerim.
Ne taşıyorsun abi sen arkada?
Manken.
Manken mi?
He. Fashion T V mankeni. Canlı değil hemşerim. Var ya şu vitrin mankenleri. <laughs> Ya.
Aa.